Ve gençler, değerli basın mensupları, en değerli varlıklarımız, çocuklarımız bugün karnelerini alıp bir eğitim öğretim yılını tamamlıyorlar. Kimileri ilk karnelerinin heyecanını yaşarken, kimileri son kez karne alıp üniversiteye geçiş heyecanı yaşıyor. Tüm çocuklarımızı bir yıl boyunca verdikleri tüm emekler ve çalışmaları için yürekten tebrik ediyor, mutlu bir yaz tatili diliyorum. Çocuklarımız ve gençlerimiz sorumluluklarını yerine getirdi ve dinlenmeyi hak etti. Ancak ne yazık ki aynısını Milli Eğitim Bakanlığı için söyleyemiyoruz. Yıl boyunca defalarca uyarmamıza rağmen bir yılı daha sorumluluklarını yerine getirmeden, getirmeden tamamladılar. Ekonomik büyüme, toplumsal kalkınma ve küresel rekabet için ülkemizin ihtiyacı olan nitelikli, çağdaş, bilimsel, laik, kamusal, parasız, eşit, erişilebilir ve kapsayıcı bir eğitim sistemidir. Baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi Cumhuriyetimizin bizden istediği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesillerin yetiştirilmesini sağlamak en temel sorumluluğumuzdur. Ancak A K P iktidarının ve atanmış bakanlarının amacı hiçbir zaman ülkemizi ve eğitim sistemimizi iyiye götürmek, aksayan yönlerini tespit edip buna yönelik çözümler üretmek olmadı. İktidarın bütün amacı eğitimi bir araç olarak kullanarak dindar ve kindar bir nesil yetiştirmek, kendilerine uygun itaatkar ve kanaatkar seçmeler yaratmak oldu. Bu nedenle de eğitimi, sistemimizi bilimden, akıldan ve cumhuriyet değerlerinden uzaklaştırmaya devam ettiler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında da eğitim sistemimizin hiçbir sorunu çözülemedi, hatta bakanlık var olan sorunları yenilerini ekledi. Bugün birinci sınıf öğrencilerimiz karne almadı mesela. Eğitim alanında sembolik değeri olan tüm uygulamalara düşman olan bakanlık iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılından itibaren ilkokul birinci sınıflarda karne uygulamasını kaldırdı. Somut işlemler döneminde olan öğrencilere altı yedi sayfadan oluşan gelişim raporu verildi. Çocuklarımızın gelişimlerinin raporlaştırılması, velilere, çocuklara ile ilgili dönütler verilmesi elbette çok önemli. Bu raporlar hazırlanmalı ve velilerle paylaşılmalı. Ancak henüz somut iş-, işlemler döneminde olan çocuklarımızın bu raporları anlamlandırması mümkün değil. Onlara da üzerinde Atatürk ve İstiklal Marşımızın olduğu, not ile değerlendirilmedikleri, emeklerinin karşılığını görecekleri ve hatıra olacakları sayacakları bir belge, bir belge mutlaka verilmeliydi. Türkiye'de her üç öğrenciden biri okula gitmeden önce hiç kahvaltı yapamıyor. Okulda kantin fiyatları el yakıyor. Çocuklar temiz suya bile erişemiyor. Oysa yıllık yüz doksan milyar lira bütçeyle çocuklarımıza bir öğün sağlıklı öğün okul yemeği verilebilir. Ancak yandaş vakıflara kaynak yaratan iktidar çocuklarımıza bir öğün yemek vermeye kaynak bulamadı. Partimizin bu konuda meclise verdiği önergeleri ve kanun tekliflerini reddetti.
Okullarımız afet ve acil durumlara karşı denetlenmedi. Gerekli iyileştirmeler yapılmadı. Pek çok okul kazası yaşandı. Dönemin başında ilkokula başlayacak olan Miray Aslan yavrumuz okul bahçesinde bir kazada hayatını kaybetti. Okul kazalarının yanı sıra okullarımızda büyük bir güvenlik sorunu da yaşanıyor. Daha geçtiğimiz hafta bir öğretmenimiz Konya'da bir okulda ders saatleri içinde yüzlerce öğrenci varken pompalı tüfekle katledildi. Yıl boyunca defalarca silahlı saldırılar, yaralanmalar, şiddet olayları oldu. Yıllık otuz iki milyar lira maliyetle okullarımızda kadrolu bir güvenlik görevlisi atanmadığı için çocuklarımız, öğretmenlerimiz ve eğitim çalışanlarımız okullarda saldırıya uğradı, yaralandı ve hayatını kaybetti. Çocukların eğitim hakkını kısıtlayan, sağlık ve yaşam hakkını zedeleyen, güvencesiz ve denetimsiz bir emek sömürüsü olan MESEM'lerde çocuklarımız sömüre-, sömürülenmeye, yaralanmaya ve ölmeye devam etti. iki bin yirmi üç Eylül ayından bu yana on üç çocuğumuz hayatını kaybetti. Bir kez daha hepsini rahmetle anıyor, ailelerine sabır diliyor ve onları unutturmamaya söz veriyoruz. Hayatını kaybeden çocuklarımızın davalarını Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz takip ediyoruz. Ancak davalara ne Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, ne Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan, ne Adalet Bakanlığı'ndan hiç kimse katılmıyor. A K P iktidarı kendisine emanet edilmiş çocukları koruyamadığı gibi kaybettiğimiz çocukları, çocuklarımız için de adalet, adalet sağlayamıyor. on yedi yaşında kaybettiğimiz MESEM öğrencisi Alperen Enes Ural davasında sorumlular tutuklanmadı. Çok küçük para cezalarıyla serbest bırakıldı. MESEM'ler yalnızca çocuk işçiliği ve sömürüsüyle değil, yapılan usulsüzlüklerle de eğitim sisteminin en büyük sorunlarından biri olmaya devam etti. Bazı işyerleri devletten haksız kazanç elde etmek amacıyla ya hiç var olmayan işletmelerde çocukları ve yetişkinleri çalışıyormuş gibi gösterdi ya da var olan iş yerlerinde binlerce kişi çalışıyormuş gibi sahte beyanlarda bulundu. Bu usulsüz uygulama ile ödenek aldığı ortaya çıkarılan İzmit'teki bir kısım işverenler hakkında iddianame kabul edildi. iki yüz altı kişinin kamuoyu yetmiş yedi milyon lira zarara uğrattıkları tespit edildi. Devletin kaynakları hileyle yandaşlara dağıtılmaya devam ederken sorumlular olayın üstünü örtmeye çalıştı. Sessiz kaldı. A K P'nin eğitimi siyasallaştırma ve dinselleştirme hamlelerine yeni, yenileri eklendi. ÇEDES kapsamında pedagojik olarak çocuklara uygun olmayan mezar ve cami temizleme, savaş canlandırması, ağıt yakma ve benzeri etkinlikler gerçekleştirildi. Ülkü Ocakları Kültür Vakfı ile yapılan protokol ile bir partinin gençlik kolları yapılanması eğitim kurumlarımıza girdi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu protokolün iptali için de dava açtık. Yandaş vakıflara yaz kursları için okullarımızın kullan-, kullanmasına, eğitmen ücretlerinin bakanlık bütçesinden karşılanmasına izin verildi.
Özel okulları ücretleri karşısında denetlenmeyen bakanlık aynı tavrını özel okullarda emeği sömürülen öğretmenlerin yaşadığı sorunlarla ilgili de sürdürdü. Özel sektör öğretmenlerinin taban maaş, belirsiz süreli iş sözleşmesi, eğitim ve güzel sanatlar iş, iş kolu kurulması, kamu ile özlük haklarında eşitlik sağlanması yönündeki taleplerini duymazdan gelmeye devam etti. Bakan Yusuf Tekin'in müsteşarlığı döneminde kaldırılan özel sektör öğretmenlerinin kıdemlerine göre dengi resmi okullarda ödenen tutarlardan az ücret alamayacağını düzenleyen maddenin yeniden yürürlüğe konulması ile ilgili talepleri göz ardı etti. Bir yandan velilerden fahiş fiyatlar talep eden özel okulların, bir yandan da asgari ücrete, hatta bazen daha da azına öğretmen emeğini sömürmesine ilişkin sorulara yetki bende değil, kurum sahipleri söz verdiler gibi kaçamak cevaplar verdi. Devlet okullarında en temel ihtiyaçlar bile karşılanamazken bazı okullar için özel imkanlar seferber edildi. Bazı Anadolu İmam Hatip Liseleri bünyesindeki proje İmam Hatip okulları için öğrencilere burs, nakit para, ödül, ücretsiz öğle yemeği, kırtasiye desteği, yirmi dört kişilik sınıflar ve ücretsiz ulaşım gibi diğer devlet okullarında bulunmayan imkanlar vaat edilerek kayıt kampanyaları, kampanyaları yürütülmeye başlatıldı. Atamaların dönem ortasında duyurulması nedeniyle okullarda infial oluştu. Okul iklimi bozuldu. Bu atamalara itiraz eden ve öğretmenime dokunma diyen öğrencilerimiz okullarında gençliğe hitabı okumak, eğitim öğretim faaliyetlerini aksatmak gibi gerekçelerle soruşturma mar- soruşturmalara maruz bırakıldı. Okuldan atılmakla tehdit edildi. Eğitim fakültelerini beğenmeyen, eleştiren, kendi öğretmenini yetiştirmek isteyen bakanlık, bakanlığın amacı öğretmen yetiştirme sistemini düzeltmek olsaydı bunu YÖK ile işbirliği içinde yapılacak düzenlemelerle yapabilirdi. Mülakatlarla, mülakatlarda proje okul atamalarında yaşanan usulsüzlükler, kayırmacılıklar ortadayken bu akademilerin amacının öğretmen yetiştirme sistemini iyileştirmek olmadığı açıktır. Amaç yandaş olmayan Cumhuriyet öğretmenlerini elemektir. Geçtiğimiz bir yılda eğitimin kronikleşen sorunlarından hiçbiri çözülmedi. Ücretli atan, ücretli atanmayan, mülakat mağduru, engelli, kamu ve özel sektörde çalışan emekli öğretmenlerimiz ve usta öğreticilerimiz pek sorunla karşı karşıya kaldı. Şiddet gördüler, öldürüldüler. Çocuklarımız layık, bilimsel, nitelikli eğitim alamadı ve eğitim hakkından mahrum edildi. Okullarına aç gidip mesemlerde hayatlarını kaybettiler. Eğitimin yükü yoksullukla mücadele eden velilerimiz üzerine yıkıldı. altı Şubat depremlerinin üzerinden iki yıldan fazla zaman geçmesine rağmen bölgede yaşayan yurttaşlarımızın, öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin sorunları hala çözülmedi. Hükümet deprem sorun mağdurlarına verdiği bir yıl içinde evlere yerleşilecek sözünü tutmadı. Öğrenciler küçücük konteynerlarda ders çalışmaya, ödevlerini yapmaya çalıştı. Buralarda yaşayan öğretmenlerimizin borç yüzünden elektrikleri kesildi.
Depremde sağlam kalan okullar kamu kurumları tarafından kullanılmaya devam etti. Eğitimi birleştirilmiş okullarda sürdürüldü. Asbest, çevre, su, hava ve toprak kirliliği gibi çevresel sorunlar çözülemedi. Bölgede ulaşım sorunu, sorunu da hala gideril, giderilmediği için çocuklarımız eğitim hakkına erişimde sıkıntı yaşadı. Buradan bir kez daha hatırlatmak isteriz ki, Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi çocuklarımızın ve gençlerimizin yasalarla ve uluslararası, uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmış nitelikli eğitime hakkını garanti altına almaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm bu sorunların çözülmesi, nitelikli, çağdaş, bilimsel, layık, kamusal, parasız, eşit, erişilebilir ve kapsayıcı eğitim sistemi inşa edilmesi, tüm öğretmenlerimizin hak ettiği değeri görmesi, okulların en güvenli alanlar olması, baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi Cumhuriyet'in bizden istediği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür yetiş- nesillerin yetiştirilmesi için var gücümüzle mücadele etmeye devam edeceğiz. Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık.